Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi bir model geldi. Aslında model bana göre biraz kaba ama tabii ki e, gelen modelleri değerlendiriyoruz. Şöyle serum halkalar var biliyorsunuz ki kalpli serum halka. Bunlar serum halka arkadaşlar, kalpli bir şekilde. Bir de arpa boncuk kullanacağız. Yazmam su yeşili hemen hemen. Ona uygun da bir e, ipimle bu renkleri kullanacağız. Bir de beyaz kullanacağız ama e, kırık beyaz olsa daha iyi olurdu. Benim elimde kırık beyaz yoktu arkadaşlar. Tam beyaz kullanmak zorunda kaldım. Modelimizi gösterelim. Bakın. Modelimiz bu şekilde e, motifler yapıyoruz serum halkanın etrafına. Gördüğünüz gibi eklemesi de bu şekilde olacak. Şimdi dört bu tarafta var. dört bu tarafta, sekiz. üç de burada var. on bir tane boncukla etrafına bu işlemi yapacağız. Dediğim gibi kırık beyaz olsaydı şuradaki daha güzel olacaktı arkadaşlar renk olarak. Model bu. Ama mutfak havlularına da bence yapılabilir, hani çeyizliklere. Yaz, ama gelen modelde yazmada kullanılmıştı. Şimdi hep birlikte motifin yapımına geçelim. Bunu buraya alalım. İlk önce motifimizi sıkı iğne çalışmasıyla dolduruyoruz arkadaşlar. İpimi tığıma sabitliyorum. Serum halkamı aldım. İçine girdim ve sabitledim. Sabitlemeye çalıştım. Evet, şimdi bu dolana kadar sıkı iğne ile dolduruyoruz gördüğünüz gibi. Sadece yapacağımız işlem bu serum halkanın etrafı dolana kadar sık iğne ile doldurmak. Şu anki yaptığımız işlem budur. Bakın şu şekilde Dolana kadar, şuraya gelene kadar doldurup döneyim. Bakın arkadaşlar, doldurdum geldim. Şuradan ilk sık iğneye batıyorum. İlk başladığımız noktaya geldik. İlmek alıp diğer ilmeğimden geçirip burayı birbirine sabitlemiş olduk. Şimdi altı adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı. Hemen bir boncuk atıyorum. Boncuğu tığımdan girdim. Hemen böyle dibinden değil de bir bırakıp ikinci gibi battım. İlmek aldım. Bakın aldığım ilmeği boncuğun içinden çıkardım yukarı. İpin ucunu alıp kapattım. İniş zincirimi yedi çekiyorum. dört, beş, altı ve yedi. Yine şöyle dibinden değil bir yandakinde kapatıyorum. Bu şekilde. Şimdi yine altı adet zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı boncuğumu atıyorum. Hemen yandakinde, dibinde değil yandakinde batıyorum. İpin ucunu alıp ilmek çıkardım. Çıkardığım ilmeği boncuğun içinden yukarı çektim. İpin ucunu alıp ikisini kapattım. yedi adet zincir çekiyorum. İniş zincirimi yedi çekiyorum. Hemen dibinde değil bir yandakinde kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Boncuk attım. İçinden girdim. Bir bırakıp ikinciye battım. İlmek alıp içinden yukarı ilmeğimi çektim. İpin ucunu alıp burada kapattım. yedi adet zincirle iniş yapıyorum. üç oldu. Tekrar altı adet zincir. Boncuk atıyorum. Tığımı girdim. Hemen battım. Bir diğer sık iğnede ilmek alıp yukarı içinden çektim. İpin ucunu alıp burada kapattım. yedi adet zincir. Bu şekilde bakın. Şimdi şu tepeye de üç tane yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı zincir. Boncuğumu attım. İçine tığımın içinden, boncuğumun içinden girdim. Battım. İlmeğimi çektim. İpin ucunu alıp kapattım.
yedi zincir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Boncuk atıyorum. Tığımı girdim. Şöyle ortada bakın. İlmek alıp ilmeğimi içinden çektim. İpin ucunu alıp kapattım. yedi zincir. Bakın. altı zincir. Boncuk atıyorum. Boncuğumu tığımdan girdim arkadaşlar. Hemen dibindeki değil, bir yandakine battım, ilmek alıp çektim içinden. yedi zincir kapattık. Bakın şimdi bu tarafa da dört tane yapacağım. Kalbin üst kısmına üç tane yaptık. Yine altı zincir. Boncuk atıyorum. Tığımı giriyorum. Yukarı çektim, kapattım. yedi zincir. Aşağıda sabitledim. altı zincir. Boncuk atıyorum. Tığımı giriyorum. Battım, ilmeğimi aldım, çektim yukarı. İpin ucunu alıp kapattım. yedi zincir çekip bakın dibinde değil bir yandakinde sabitledim. altı zincir. Boncuğumu attım, tığımı girdim. Yukarı çektim, kapattım. Şimdi son boncuğumu yapacağım. Bunu daha detaylı anlatayım. iki, üç, dört, beş, altı zincir. Boncuğumu atıyorum. Hemen buradan girdim, ilmek aldım. Aldığım ilmeği boncuğun içinden yukarı çektim. İpin ucunu alıp burada kapatıp yedi adet zincirle indim. Ve burada ilk başladığımın dibinde battım, kapattım. Gördüğünüz gibi bir de zincir çekip İpimi kestim. Bakın. Motiflerin yapımı bu şekilde arkadaşlar. Hadi eklemeye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ekleme kısmına geçeceğiz. Ee, dediğim gibi kırık beyaz olursa daha güzel olabilir. Şimdi ipimi tığıma sabitliyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. Bu şekilde alt zemine giderken iki zincir çektim. Bakın buradaki o üç tane tepede, kalbin o uç kısmı değil de geniş kısmındaki tepeden ekleyeceğiz. Şöyle tutuyorum. O üç taneden ekleyeceğiz. Bakın bir, iki, üç. Buradan şu zincir arasından girip yukarı çıktım. Burada sabitledim. Tekrar iki zincir çekip bu aradan girip kapattım. Şimdi bir boncuktan ekledik. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip aradan girip kapattım. Buraya bir boşluk bıraktım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. iki adet zincir çektim ve yine ikinci boncuk, bakın buradan giriyorum. İki zincirimi sabitledim. İki zincir çekip dönüş yaptım. Bu aradan girip tekrar kapattım. Bakın. Şimdi araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. beş zincir çekip bu aradan girip kapattım. Bir boşluk bıraktık yine araya. Bir zincir, yandakine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. iki adet zincir çektim. Şöyle tutuyoruz yine. Bakın üçüncü boncuğumuzdan da tutturduk. iki zincir çektim. Bu aradan girip kapattım. Gördüğünüz gibi. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. beş zincir aradan gir, kapat. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. beş zincir aradan gir, kapat. Ben araya sekiz kez bu işlemi yaptım. Şuradaki arayı. Benimkisi model amaçlı bir anlatım. Sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz.
beş zincir aradan gir, kapat. Araya bir zincir başına bir alıp yandakine gir. Önce bir, sonra iki, sonra iki alalım. beş zincir aradan girip kapatalım. Bakın şu dört yaptık ya, bunu sekiz tane olana kadar yaptım ara noktasını. Gördüğünüz gibi. Sonra motifi ekledim tekrardan. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Mutfak havlularına da olur. Bence büyük havlulara da olur. Çok da güzel oldu aslında ama biraz hani e, ağır olabilir. O yüzden modelin hepsi, yazmanın hepsi tamamlandığında. Ama gelen modelde değerlendirdim elimden geldiğince. İnşallah da anlatabildim. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.